Hepinize merhaba. Bugün arkadaşlar ne yapıyoruz? Bugün My, e, Sade Survivor'ın ikinci bölümüyle kaldığım yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün yanımda bir konuğum var. O da Yakup. Yakup.
Merhaba.
Neredesin?
Buradayım. Uhu.
Neredesin ya? Aa, Enderman.
Aşağı bak aşağı.
Enderman var bak şurada.
Bana bir şey at da ben de bir şeyler yapayım.
Bak şurada Enderman. Ay!
Oo!
Korktum.
Zil çaldım. Kızım burada.
Evet arkadaşlar şimdi girdik. Kim nerede?
Arkadaşlar Enderman burada. Ödüm kopuyor şu anda. Yumrukla vurmaya çalışıyorum. Oğlum sen buradaki hiçbir şey toplamamışsın ki. Demir golem de burada.
Ha ben, ha, ben toplamadım. Çünkü dedim ki e, videoda yapacağım. Aha. Neredesin? Ananın.
Zaten bir tane...
Oğlum ışınlanmakla olur mu lan erkek, erkek adamlık?
Zaten
Evet arkadaşlar şimdi e, beni bayağı zorladı şu Enderman. Sonunda öldürdüm ama arkadaşlar öldüm. Öldüm sahne çıkmadı, görmedim.
Emre abi e, bana e, bir tane kılıç atar mısın?
Heh.
O.
Demir.
Ev, hayır bir tane işte kılıç at varsa.
Tamam dur bir dakika. Oğlum bende iki pearl, pearl olmuş. Pearl.
Tamam ben tahtadan yaparım, sıkıntı yok.
Dur dur gel gel.
Ben şu dem, dem, golemi öldüreceğim.
Gel. Gel sana balta atayım. Balta her şeyi yapıyor maşallah.
Değil mi? Evet, baltayla yaparım. Şey, ha, şu
Ben demir golemi öldürmeye gidiyorum.
Ben öldürecektim.
Yok yok. Senin hiçbir şeyin yok.
Var, benim odunum var.
Boş ver boş ver. Kanka aa orada esir kalmış. Uzaktan uzaktan vuralım. Çık çık oğlum. Bak bana vuramıyor salak. Bak bak.
Ben de buradan vuracağım.
Aslında yazık oldu.
Ben vurabiliyor mu?
Yok kanka vuramıyorsun.
Ben şu ineği de alayım.
Kime geldi lan o? Bana geldi herhalde.
Demir bende yok.
Bende dört tane maşallah. E, arkadaşlar bu arada şöyle yüksekte obsidyenli bir yer var. Dur. Bak şurada kanka.
Değil mi? Ben oraya gideceğim. Ben onu gördüm.
Heh. Oraya zaten ben bir önceki videoda gitmek istedim yani bunu söyledim. Videoda.
Zaten Emre sen bir tane video çekmişsin sanırım.
Aynen.
Yani bu bu, bu e, şeyde bir bu sade Survivor'da bir videom var.
Şey. Aynen. Aynen. Bu ikinci bölümü. Ee, arkadaşlar şimdi envanteri koruyu hemen açacağım. Hemen hemen hemen. Arkadaşlar çünkü öldüğümüz zaman çok sıkıntı çıkıyor.
Bu arada ben saman saman balyalarını topluyorum.
Envanteri koruyu sen açtın mı?
Evet evet evet.
Ama açık değil şu anda.
Açık mı?
Açık galiba. Bilmiyorum.
Açık ya, öyle olunca açık oluyor.
<laughs> Bir öldürelim mi? Senin neyin var bir tek şu anda?
Benim mi? Bak bunlar var.
Dur bakayım. Ha tamam.
Ben bunları alırım.
Seni gel öldürelim. Dur uzağa git. Dur bakayım.
Zaten yukarıda doğacağım.
Yo envanter bakayım. Aç bakayım. Evet gitmiyor.
Tamam şöyle.
Ben hemen hemen aynen.
Zaten yukarıda doğacaktım.
Çünkü arkadaşlar biz videodan öncesi güzel gözüksün diye şey yaptık. Neydi? Uyuduk.
Evet. Spawn point'imizi çek.
Kanka bak ben buraya bir şeyler bırakıyorum. Sen gelip buradan yararlanabilirsin.
Bir şey, bir şey diyeceğim Emre abi.
Hı.
Bu şu yeni versiyonda böyle şey yap.
bir on yedi.
Hayır.
Arkadaşlar bu arada bir on yedi versiyonu geldi. Onun da videolu, videosunu çekeceğim.
Ha girdim içeri.
Ne oldu?
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar şu an gübre şey var ya, Yakup onların içine girmiş de onu diyor.
Gösterirsin.
Dur göstereceğim.
Şey Emre abi, bu versiyonu sanırım ee, şey yok. Ya sanırım bu versiyonda tohum falan ekemiyorsun.
Galiba ben de bilmiyorum.
Çünkü ben de ekemiyorum bir şey.
Aa, bu at evcilleşti. Evet arkadaşlar bir şey oldu bize. Ee, Yakup bak ben şuradaki beyaz atı alıştırdım. Şey yaptım. Aa, çiğ tavuk yemeyeceğim dur. Sen şu tavukları pişirsene kanka.
Bir dakika lan. At.
Al şunu. Ay e niye? Ha eğere baktım yapmak için. İyi makası falan da var.
Dokko dokko hatta.
Oğlum aa bir dakika, samanı kırarken e, ne ne to çimen kırma sesi niye?
Toprak sesi çıkıyor. Toprak sesi. Oğlum ben yanlış yere gelmişim.
Sebep?
Ne bileyim oğlum. Böyle çekil.
Arkadaşlar bu arada bir...
Kapıyı uçu açık bırakmışsın.
Pardon. Bu arada yo ben açık bırak, belki köylüler gelmiş olabilir. Ben çünkü kapıyı açık bırakmam öyle.
Yani ben de bırakmam.
Clear çeksem mi çekmesem mi? Çekeyim mi?
Yani yağmur mu yağıyor?
Görmüyor mu?
Ben şu anda evdeyim.
Ha. Arkadaşlar bu arada
Ya bence çek ya. Yağmur berekettir de.
evet arkadaşlar bazen eve içeri birisi giriyor.
Geliyor.
Arkadaşlar bazen sıkıntılar oluyor. Uygulama bazen falan donuyor. Bir de e, içeri birileri giriyor. Kuzenlerimiz falan. Ee, Yakup sen al şunları. Gel yanıma. Al şunları kendine işte kılıç kazma ne yapabiliyorsan yap.
Neredesin? Bizim evde misin?
Evde evde.
Hiç gel gelecek şey yapamam. Üşeniyorum. T P atacağım.
Tamam.
Şu T P atmayı iyi ki bulduk.
Evet arkadaşlar şimdi şöyle. E, ay bak al şunu.
O sikir şey var. At bana eşyaları.
Al. Ee, ben ne yapacaktım?
Ne attın? Demir.
Heh. Arkadaşlar ben şimdi şuradaki yani ne şey yap işte.
Ben şimdi bunlarla kendime ne yapayım? Kılıç.
Kılıç, kazma, kürek ne yaparsan yap. Arkadaşlar bakın şuradaki ben evcilleştirdim şuradaki atı, bakın bin diyor direkt, alıştır falan demiyor bakın.
Ya başka at var mı?
Şey, şu, şurada eğer aynen bir de yer lazım.
Tabii eğer bulmak gerekiyor değil mi bir de?
O, belki bazen orada oluyor, bazenleri de olmuyor. Düşünsene şimdi iki tane falan çıkıyor. Üf, efsane olmaz mıydı? Valla çıkabilir bilmiyorum.
Gidiyor musun sen şu anda oraya?
Hayır gidiyorum gidiyorum. Güzel de bir bot çıksa böyle üf. Ama genellikle altın çıkıyor. Altın bot yani. Aha buldum. <gasps> O
Arkadaşlar yemin ederiz ama yemin ederiz biz koymadık.
Oha oha kırılmaz güç. Bu ne, ateş koruması? Oh küreye bak.
Arkadaşlar gerçekten biz koymadık.
Dur lan şu çalışacak mı acaba? Kocaman olmuş ama. Oğlum ben niye koyayım? Zaten Survivor'dayız.
Oğlum çalışmaz ki.
Oğlum.
Tamamlanmamış.
Aynen bir de normal obsidyenlerden dedim.
Eğer hadi eğer eğer eğer.
Oğlum.
Oğlum şu magmaları kanka şu magmaları şey yap.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kırabiliyorsak kırır. Ko
Oğlum bir anda bir baktım arkamda sen varsın. Korktum lan.
Ben kazmayla kırmıyorum ama magmalar yine.
Bismillah. Oha şuradaki he ağırmış lan o. Oğlum dedim ki kocaman ev var. Biz ona niye gitmedik dedim, ağırmış.
Bakayım göster.
Şuradaki ağır. Bak.
<laughs> Ahırda yer atar mısın kanki bana da?
Dur atıyorum.
Uf.
Ee, arkadaşlar şimdi e, yanlışlıkla elim çarptı video şeyin uygulamasına. Kanka ben botumu giyiyorum. Giydim. Nasıl duruyor?
İyi. Başka bir şey çıktı mı?
Bakayım. Kanka eğer çıktı al. Al be yeri. Küreğimizde. Evet arkadaşlar Yakup attım bu arada yere arkanda.
Aldım.
Yok.
Almamış mı?
Yok almamış. Arka...
Ben de bir tane at bulmak istiyorum.
Bak şurada var şurada.
Aa gördüm gördüm gördüm.
Bel attığında balığımız varsa evcilleştirir. Ama
Hadi tekte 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 tekte. Yeah boy tekte.
ben bilmem. Ben vallahi hiç atmadan kurtardım paçayı. Arkadaşlar ben e, eğri yaptım. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel dolaşıyor. Yakup ben şöyle yapacağım. Gideceğim e, tabela yapacağım. Buraya Emre yazacağım. Tamam. Sen de git şey yap. Ben de sana yapayım hemen. Bizimki hangisiydi? Şu muydu? Hayır yakın aynen.
Galiba bilmiyorum ya.
Aynen.
Ben şimdi bunu nereye koyayım ben bu atı?
Kanka benimkinin yanına koy.
Şu damız dom, damız ne lan?
Benimkinin yanına koy. Boş ver.
Seninki nerede?
Ya dur yazacağım şimdi. Oğlum orada bir yerde işte. Bizim evin önüne gel. Önüne, önünün yukarısına gel.
Ha bir dakika.
Şöyle arkadaşlar şey yapacağım.
Öyle.
Bizim evin önüne gel işte, bulursun direkt.
Ha buldum buldum. Tamam.
Şey yaparsan daha güzel olur.
Şöyle.
Evet arkadaşlar şimdi Yakup'u gönderdim. Ee, Yakup senin adın adı ne?
Ne koyayım?
Ne bileyim. Benimki Karabaş.
Benimki karabaş karabaş.
E ben de Karabaş koydum.
Oğlum seninki beyaz ama.
Ne koyayım o zaman? Akbaş koyayım ben de.
Ah.
Akbaş Emre. İyi, hemen buraya gel. Karabaş Yakup. Ak, ak var.
Sevgililer.
Ak bu arada ne demek biliyorsun değil mi?
Evet beyaz.
Aynen.
Şey sevgililer.
<laughs> Salak.
<laughs> İsimleri çok benziyor ama.
Aslında bir şey söyleyeyim mi? Şu ahırı biz kullansaydık. Aa şuraya gelsene. Burası daha büyük değil mi?
Hayır, hayır, hayır.
Aynı mı?
Hayır, burası daha büyük.
Tamam o zaman.
Dakki dakki. Çit parkuru.
Tamam. Çit parkuru. <laughs> Arkadaşlar bu arada
Aslında var ya ben şunları kırmasam tohum verecek köylüler ekiyorlardı değil mi bunlar?
hmm, şey yapsana, kır işte. Yemek yap kendine.
Hı. Kırayım onlar eker değil mi? Ben biraz tohum atayım onlara.
Yani.
Biraz değil hep yani atayım ben.
At hepsini işte. Ee, arkadaşlar ne yapacağız şimdi?
Şöyle.
Yakup ne yapacağız?
Ah. Aldı var ya direkt.
Alır.
Ekmeğe gidiyor.
Alır o. Gidiyor mu?
Bu arada bende magma bloğu var.
Bak.
Al, al atayım.
Ben de bak ateş yükü var. Atayım mı şuraya bir tane? Dur merak ettim.
Oha çanı çaldın. Bunlar nereye gidiyor?
Nereye gidiyor?
Bunlar çan çaldın.
Baksana herkes koşturuyor.
He lan niye?
<laughs>
E, acaba bu köylerde acaba tehlike demek mi? Yakup benim ya baktığım yöne baksana bir, gel gel. Gel gel lütfen gel. Dur bir dakika.
Nerede? Heh, gördüm.
Şuraya gel. Gel yanıma, benim yönüme bak. Bak. Bak şimdi. Bak. Dur. O niye fırlatılmıyor? Oğlum ateş yükü fırlatılmıyor muydu? Hatta gaz.
At bakayım.
Bak. Dur bir dakika. Dur. Allah Allah.
At bakayım sen bana bir.
Al. Ateş yükü yani fırlatılan şey değil miydi?
Bence o değildi ki o.
Ben, benim bildiğim oydu. Bak şimdi köylülere öyle bir şey yapacağım ki, tamam mı?
O, o değildi.
Bizim eve girdiklerine pişman olacaklar. Magma küpü koyacağım önüne. <laughs>
<laughs> Bir dakika şöyle yapsam.
Şöyle hemen yükselttim.
Yere mi atıyor böyle de? At, evet yere atıyor.
Ama hiç de güzel olmadı magma küplü be. Ama yanlarında dursun. Şekil oluyor en azından.
Sen de ye.
Yok yok bak yanından deyince sıkıntı yok da işte.
Bana bak, üstüne çıkıp eğilince hasar yemiyormuşuz.
Ha bak.
Oğlum çok saçma ama.
<laughs> Çatır çatır.
Bu arada karnını da açmış.
Kimin?
Benim.
Hı. Kardeşim ne yapıyorsun sen burada ya? Bizim evin önüne geçmişsin temelin anasını. Satayım.
Kim?
Şey neydi şu ticaretçi köylü var ya. Arkadaşlar bu arada Yakup'un karakteri nasıl çöp adam.
Çöp adam.
<laughs> Ağzı da dümdüz böyle bantlanmış. <laughs> Ne yapacağız şimdi? Şimdi tarla mı yapsak diyeceğim de her etrafımız her yer tarla kaplı. Bir şeylerin arayışına çıkalım ya.
Hatta bir dakika ben hemen şöyle eğer yazayım.
Hadi gel azıcık köyü gezelim. Aa benim ikinci köy vardı şurada, hatırladın mı?
He?
Hat ikinci köy vardı ikinci.
Ha.
Ha, ona gidelim mi?
Sen git, ben geleceğim.
Tamam hadi.
Ben şöyle ekmek yapayım.
Oğlum bunlar ne ya? Deli midir nedir? Hadi bakayım. Hadi sen de gel.
Bekle, ekmek yapıyorum.
Tamam.
kırk beş tane ekmeğim oldu.
Benim o elli iki. Tabii benim altmış dörttü de herhalde. Tam hatırlamıyorum.
Sen zıplaya zıplaya gidiyorsun. <laughs> Dur bekle ama benim şey yapmam lazım şöyle.
Şey neye kalk? Ha şaha kalktı şaha.
Şöyle şöyle şöyle.
Şaha kalktı yemin ediyorum.
Şu şurada, şu şurada, şu burada da.
Bak ay bak geçenki videoda tamam bak birinci videoda da aynısı oldu bak Yakup. yirmi tane buğdaya bir tane şey veriyor ama gene kazık yani. Anlatabiliyor muyum? Geçen videoda da hesaplamıştık ya. Kazık yani kısaca. Hadi kanka.
Geliyorum, hadi yürü.
Oha bunun iki tane kapısı var.
Evet.
Bak bir buradan bir buradan var.
<laughs> Evet. Ama gelsin bir uyusak mı?
Onun daha yeni.
Ya da tam set mi yapalım?
Aa üç tane var. Aa burada da var.
Aa!
<laughs>
Bir dakika şuradan da var mı?
Yok oradan yok.
Gelsene time set mi yapalım yoksa uyuyalım mı?
Oğlum time set yapabilir mi? Yo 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 yo. Oğlum gelsene buraya.
Yapabiliyoruz. Oğlum sabah yapak mı?
Tam oğlum niye yapıyoruz?
Sabah sabah.
Tam niye yapıyoruz? Gel uyuyalım işte. Hileye gidelim.
Tamam işte hayır ben de hile demiyorum.
Hı.
Ee, uyuyarak.
Tamam gel yapak. <laughs> Ne diyoruz oğlum biz? Arkadaşlar.
Arkadaşlar da bizim dilimizden anlamadı.
<laughs> Dilsiziz.
Oğlum ya şunları kıracağım bak.
<laughs> Gel gel bir şey olmaz gel.
İkide bir koşa koşa geliyorum. Atlaya atlaya geliyorum.
<laughs>
Üstüne oturuyorum.
Hadi hadi yat. Oğlum senin adın niye Steve ya?
Ne bileyim.
Psikolojim bozuldu Yakup Yakup.
Oo.
<laughs>
<laughs> Oha şeyin üstüne atladım.
Arkadaşlar pardon daha demin birisi girdi.
Oh zor. Oğlum zombi beni öldürüyordu.
Bismillah nerede? Ya hak.
Burada dur. Kılıcım var benim. Kılıcı.
Kılıcım vay canına. Neredesin?
Tamam gel öldürdüm öldürdüm.
Ha.
Hadi gel atlara.
Hadi gidelim atlara aynen. Bu arada atlara binince galiba acıkmıyoruz. Tekneye binince öyle galiba. Ata tekneye binince acıkmıyoruz.
Hemen şuraya at.
Ya oha bir dakika Yakup.
Hı.
Dur bir dakika. Göstereceğim dur. Oğlum dur. Tabelalar havada lan bak.
Değil mi? Evet sen daha yeni mi fark ettin?
<laughs> Buradan bakınca yapışmış gibi de buradan bakınca şey Akbaş Emre. Orada Emre sahiplerimiz Yakup'a da Yakup yazdım. Yakup heh şurada gel.
Oğlum başlığım ha zıplamadı.
Sen bu arada bunları doyurmamız lazım. Havuçla var mı sende havuç? Neyse toplarız diğer köyden. Diğer köy arkadaşlar onlar yapacak biz şey yapacağız.
Senin diğer köyün, köyün var mı? Ben hiç izlemedim ki ilk videonu.
Var var.
Senin.
Ama sen yanımdaydın sanki.
Hayır ya.
Taşındım ya hatta. Sahil köyünde başladık da sonradan değiştirdik köyü.
Hayır yoktum ben ya.
Bak.
O videonda yoktum ben.
Yok oynamadın zaten. Sen sadece şey yaptın.
Biliyorum. Bu arada ben acıktım hani acıkmıyoruz dedin ya.
Nerede lan? Ha şurada oğlum, nereye? Hayırdır?
Oğlum yine aynı köye gidiyoruz.
Lan burası. Ha şurada oğlum ya, benim de beynim yandı.
Nerede? Ha şurada.
Clear çeksek mi?
Çekeyim.
Çek kardeşim. <laughs> Ya Yakup.
Ha ben de kılıç. <laughs> ben de <laughs> ben de nasıl anladım biliyor musun?
<laughs> Kılıç çek.
Kılıcı çekelim mi? <laughs> Kılıcı çeksek mi? Buradaki sen şeyi kestin mi?
Ne? Golem mi?
Demiri.
Hı hı.
Demiri.
Tamam golem. Kanka gel şuraya bırakalım atları.
Aa havuç var.
Topla topla.
Bu arada ben de sen benim atım nerede?
Ay ananı.
Oh, oh, oh.
Dur lan.
<laughs>
Şuraya, şu eve sok kanka. Ben yok kanka baktım.
Chest'te bir şey var mı bunda?
Kapadım. <laughs> Kanka ben de şu benim eski evime sokacağım ben bunu. Yaşadığım, önceki yaşadığım eve.
Vallahi ben bulduğum yere soktum.
Ben gösterdim orayı zaten sana, akıllı.
Aa ben burayı hatırlıyorum.
Dedik ya sana sen de yaptın diye be.
Evet evet ya. Tam şimdi hatırladım diye.
Ya şurayı kırsana kanka, hemen kapının yanına geçemiyor garip.
Kazma yok ki.
Al şunu kır. Al. Ya nasıl atamıyorum? Dur atamıyorum. Ha böyle atabiliyorum. Al şu kazmayı kır. Benim at yaşlı galiba.
<laughs>
<laughs> Baksana oğlum sen çatır çatır kırıyorsun. Tamam ana dur.
Gel kanka.
Ben sokayım, sen benim arkamdan kapat, tamam mı? Kapa kapa kapa. Kapa. Aferin.
İlk önce sen buradaydın değil mi?
Evet bu evdeydim ben.
Sonra diğer köye geçtin.
Aynen. Bak bu arada taş kesiciyi de bak burada koydum. Baksana Yakup Yakup gel gel. Şş.
Tam görüyorum ben seni.
Ne? İçeride.
Aha şey. Oğlum ben niye, niye koşamıyorum diyorum.
Acıkmışsındır.
Evet.
Oğlum ben buradaki bu şeyleri kestim galiba. Niye şey olmadı ki?
Sen onları kes kanki. Ben de şuradaki şeyleri keseyim.
Aa. Kanka şu denizin altında şey var, gidip alsana.
Alayım. Ne?
Sen alırsın. Bak hemen şurada saman var.
Onun için beni, beni yanına çağırıyorsun değil mi?
Ama ne yapayım, ben suyu sevmiyorum. He hemen yüzeye çıkmış galiba. Aynen aynen yüzeye çıkmış. Tamam.
Oğlum. Neyse bıcı bıcı yaptık.
on saniye bu çocuğu. Gel şuradaki samanları kes de bir işe yarar.
Var ya, nereden atladım biliyor musun suya?
<laughs> Hı.
Bak.
Dur bekle bakıyorum. Bakayım.
Bak şuradan koşuyordum, şöyle bir atladım suya. Yüze yüze geldim. Suyun altından. Ben bir daha bıcı bıcı yapacağım. Çok hoşuma gitti.
O ne oğlum? Oyun bir anda şey yaptı, kastı galiba, anlamadım.
Double jump yaptım.
Başka bir şey yapabilir miyiz bu köyde? Şey topladın mı havuçları?
Aha. yirmi yedi tane.
yirmi yedi tane.
Bu arada ben biraz balık kır, kes.
Oo.
Kıracağım. Balık kıracağım.
Balık kıracağım.
Oğlum burada hiç balık yok ki.
Oltayla tutacaksın o hoş.
Aa boğulmuş var. Aa bir dakika canım gidiyor.
Boş canım. Abi bir dakika canım gidiyor kardeş. Aa burada balık var bir sürü.
Ciddisin mi?
Ciddiysin. <laughs>
Neredesin K N T?
Kanete ne oğlum?
<laughs> Neredesin ya?
Oğlum bizim köyün hemen yanındayım.
Eğilmedin değil mi?
Yok. Oğlum ne kadar salaksın. Aynı aynı suda bağlantılıyız salak. Ananı vallahi korktum.
He he dur dur tamam tamam anladım anladım.
Oğlum balıkları şey sandım lan, boğulmuş. Oğlum kemik çıkıyor, ne alaka?
Sanırım burası mı değilmiş.
Bak bak. Benim sen bak gel abi. Pişt pişt. Gel gel. Pişt.
Ha gördüm.
Dur lan. Ha, ne oldu bir anda dedim. Gel gel. Bak şurada bir sürü balık vardı da artık yok.
<laughs> Vardı dar. Aa bu var.
Hani?
Bir tane gördüm.
<laughs> Bir tane gördüm.
O tek attım.
Zaten demir kılıç var kardeşim elinde. Çok normal olabilir mi?
Şöyle ben biraz gideyim de. Oğlum ne kadar çok acıkıyorum ben ya.
Ben de zorda herhalde. Ben tam bakmadım ama. Kanka havuçları atsana. Bu arada havuçlarla şey besliyorum. Kanka ben atımı alıyorum, kaçıyorum o zaman buradan. Okey.
Nereye kaçıyorsun?
Kaçıyorum değil, kaçıyorum. <laughs> Koşuyorum. Ana ben kazmamı sana attım. Kazmamı getir buradan kır.
Uf, bekle ben şu kendi atımı alayım.
<laughs> Aslında bu iki katlı ev güzeldi de işte. Ben o köyde daha çok yer buldum işte.
Şimdi ben şuradan
Aslında ben o köy, köyü e, talan edip geri gelecektim ama işler hiç de öyle olmadı. Aşık oldum o keyif yandı.
eşyalar falan taşıdın değil mi?
<laughs> Aynen. Ne yapabilirim şu anda? Yakup gelir misin yanıma kardeşim?
Geliyorum kanka.
Kankını. Attan in öyle. Ben tutayım atı, in öyle kır.
Dur dur.
Çünkü çok yavaş kırıyor. Oğlum çok yavaş kırıyor. Altı da kırır. Kırsana. Sağ ol kanka. Kapıyı aç demedik ki sana. Hayvan. Tamam kapat kanka burayı.
Oğlum bende değil ki.
Ay babanın. Uy bebeğin çenene. <laughs> Kanka havuçları at dedik sana ya.
Al ya.
<laughs> Havuç havuç. Hepsini mi attın?
Evet.
Al şunları bekle. Şöyle hemen. Bıt. Dur böyle olmuyor. Dur. Tamam neyse ben sana veririm evde. <laughs> Ne diyeyim oğlum?
Oğlum benim at sanki seninkinden biraz daha hızlı değil mi? Bakma yetiştim hemen ben sana.
Evet işte sen senin at hızlı, benim at yavaş ya. Arkadaşlar bu arada şöyle yok yok doğru bak kuyu var burada.
Bu arada yanlış yöne gidiyorsun. Ha.
Arkadaşlar bazı atlarda Yakup'un öğren ya yani baktığına göre atlara oyunda Yakup atlarla ilgileniyor. Ee, şöyle e, ayağında bilek tasması olanlar daha hızlı koşuyormuş dedi Yakup.
Ben de öyle. Ya evet öyle de arkadaşlar. Şu an benimkinde yok ama arkadaşlar bazıları böyle öyle oluyor. Benimkinde yok ama yine benimki hızlı koşuyor.
Bilmiyorum.
Bir de arkadaşlar oyunda hani gerçek hayatta nasıl atları eğiterek şey oluyor ya, oyunda da aynı sistem var.
Aynen.
Mesela atlar ne kadar çok koşarsa o kadar hızlı o kadar hızlı şey yapıyor.
Ne yapıyor?
O yüzden arada bir atlarınızı alın sürün. Atınız varsa Minecraft'ta.
Oğlum atları nasıl besliyorduk lan?
İn, in, it. Üstüne basılı tutacaksın dedi.
Oğlum hayır. Evet arkadaşlar birazcık bağırmak zorundayız. Ee, içeriden sesler gelebilir bayağı fazla. Ee, şöyle şöyle. Arkadaşlar biz ikinci köydeyiz değil mi yani?
Aynen.
Aynı köyümüz.
Evet.
Arkadaşlar şimdi her şeyimiz tamam zaten. Atlarımızı koyduk. Ee, sonracığıma neydi bu? Evimize gideceğiz. Ee, sonra videoyu bitireceğiz. Gel. Bu arada ben artık magma küpünden tanıyorum evi.
Değil mi?
<laughs>
Oğlum bu, bu hala bizim eve girip duruyor.
Ben onu öldürdüm de onların tanıdıklarını. Arkadaşlar bu videoluk da bu kadar olsun.
Bir dakika bir dakika.
Hepinize like atıp abone olmayı unutmayın.
Like.
Evet. Bir de yorum yazarsınız sevinirim. Bugünlük bu kadar. Bay bay.